Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizle beraber slime videosu çekeceğiz. Mona Lisa markalı slime'ımızı yapacağız bugün de. Yanımızda bir adet tıraş köpüğü, tutkalımız. Bu arada detaylıca bakın. Ve slime'ımız yeşil, sarı slime'ımız ve dünyanın en ilginç olanı şu ana kadar beyaz slime'ımız. Aynı tutkala benziyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar yapmaya başlayalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlayalım şimdi. Önce slime'ları karıştıracağız. Biz bugün bütün slime'ları karıştırarak yapmayı planlıyoruz. Şimdi elimizde şeffaf slime var.
Şimdi bunları
Önce şeffaf slime'ı sıkalım bakalım Ertuğrul.
döküyorum.
Evet. Şu an görmüş olduğunuz gibi şu an şeffaf slime'ımızı sıkıyoruz arkadaşlar.
Yine her zamanki gibi akıcı görüntümüz.
Evet. Şeffaf slime'ımız dolduruyoruz. Kaçırma dışarıya. Ver bakayım biraz bana.
Bitti.
Evet, diğer slime'dan aç hemen. Sıradaki slime'ı
Tamam. Açtım.
açtım mı? Evet, şimdi sırada görmüş olduğunuz gibi sarı slime'ımızı sıkıyoruz arkadaşlar.
Sarı slime. Sarı, yeşil.
Hadi bakalım. Karıştıracağız slime'larımızı.
Sana çok güzel ya.
Çok ilginç bir renk çıkacak ortaya tahmin ediyorum.
Evet. Bayağı ilginç.
Evet. Şu an sarı slime'ımızı Ertuğrul sıkıyor gördüğünüz gibi.
Bu arada pofuduk slime yapacağız.
Evet, tıraş köpüğüyle beraber pofuduk slime yapacağız. Devam ediyoruz.
Evet.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an slime'larımızı sıkalım şöyle hızlıca. Bu arada sen sıradaki slime aça dur Ertuğrul.
Çok güzel görüntü. Tamam. Açtım. Bitti.
Bir dakika. Akmasın dışarı.
Tamam oldu.
Şimdi evet, devam et. Yeşil slime arkadaşlar.
Oo, yeşil daha güzel.
Şu an yeşil slime'ımızı sıkıyoruz.
Brezilya rengi.
Evet. Güzel bir şey olacak ortaya çıkacak ama dur bakalım.
Şimdi bunların hepsini döktükten sonra pofuduk slime'ımıza yani tıraş köpüğünü dökeceğiz.
Hemen evet, güzel bir karışım yapacağız.
Ben.
Şimdi onu dökme. Bekle.
Oldu.
Bekle, dökme onu.
En son galiba simit.
Şimdi ufak bir karışım yapalım. Karıştıralım bakalım şunu.
Tam içine karıştırdım.
Karıştır bakalım slime'ları.
Ben karıştırdım.
Düşürmeden bir eline tut.
Size kıvamını da göstereyim.
Bir eline tut bunu. Hadi bakalım karıştır.
Kıvamını da göstereyim bu arada.
Evet.
Kıvamı falan.
Karıştır güzelce ne?
Gayet güzel. Arkadaşlar birazcık bir iki dakikalığına şöyle güzel karıştırıyoruz. Çok güzel bir renk baksana.
Hadi bakalım. Karıştır güzelce.
Karıştı renkler. Çok güzel oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ver bana hemen hızlı hızlı karıştıralım. Tut sen kaseyi. Sıkı tut kaseyi. Evet. Güzel bir renk çıkacak ortaya arkadaşlar. Tahminim öyle. Şimdi buna önce ufak bir tıraş köpüğümüzü sıkalım bakalım Ertuğrul.
Tıraş gibi.
Hadi bakalım şimdi al bakalım tıraş köpüğünü. Kalsın kaşık içinde. Sık bakalım.
Abi nasıl sıkıyorum?
Evet, bastır öyle. Tam içine. Bırak bana. Bırak bana. Ben yapayım. Evet. Şimdi karıştıralım.
Devam ediyorum.
Karıştır.
Çok poftuk. Sanki çok fazla oldu. Şimdi şunu şöyle aşağı indireyim.
Evet. Ver bana bakayım bir. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karıştırıyoruz. Köpüğümüzü, tıraş köpüğümüzü sıktık slime'ımıza. Ve şimdi buna slime'ımıza tutkalımızı ekleyeceğiz. Tutkalımızı ekleyelim bakalım şöyle. Nasıl olacak? Hemen önce az bir şey tutkal ekleyelim.
Yeterli.
Biraz karıştıralım. Tut Ertuğrul sen kamerayı. Çekiyorsun değil mi?
Evet.
Biraz köpüğü fazla mı ekledik acaba diye düşünüyorum ben. <laughs>
Ama gayet güzel oldu şu an. Poftuk.
Şu an birazdan tam pofuduk olacak.
Evet. Rengi biraz değişmeye başladı.
Evet. Şimdi ben buna biraz daha tutkal eklemeyi planlıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha tutkal ekleyelim.
Biraz daha karıştıralım. Tutkal ekledikten sonra şöyle kenarlarda alalım ki tam olsun, kenarları alıp. Oo, vallahi süper olacak, süper süper.
Gayet güzel oldu.
Süper olacak tahminim. Biraz daha ekliyoruz tutkal.
Bence o kadar tutkal yeter.
Hatta
Çok sıvı olmaz. Katı olacak çünkü.
yok, kat olmaz, kat olmaz. Ben şimdi onu bir ayar yapacağım. Şimdi buna kaşığa da iyice yapıştı.
Evet, çok yapıştı.
Evet.
Arkadaşlar slime görüyorsunuz şu an. Vallahi gayet iyi.
Maraş dondurması gibi oldu arkadaşlar ya. Vallahi Maraş dondurması gibi oldu.
Çok güzel.
Parmağım şöyle gelmesin. Şimdi ben buna hafif bunu deneyeceğim. Hafif, çok hafif su dökeceğim. Slime'ımız biraz yumuşasın arkadaşlar.
Ama çok fazla oldu.
Olsun, bir şey olmaz. Biraz slime'ımızı yumuşatalım.
Gayet güzel.
Tam pofuduk oldu ha. Ne tıraş köpüğü sıktık buna ya.
Bir ben de elleyebilir miyim?
Biraz daha tutkallayalım arkadaşlar biz bu işi. İyi tutkal döküyorum bakın. Tutkalı az dökmeyeceksiniz bu işi. Buna tutkalı az dökerseniz slime'ınız kaliteli slime olmuyor arkadaşlar. Ben onu size söyleyeyim. Ben onu bunu bilmem. Tutkalı fazla dökeceksiniz.
Ben de karıştırabilir miyim?
Bir saniye, o kadar şu an zor ki. İnan şu an savaş veriyorum.
Elinle kurtarabilirsin.
Kurtaracağım. Şu an biz buna sim dökecek miyiz?
Dökeceğiz.
Peki. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir daha
Top arkadaşlar. Bakın toplarımız da var.
bir daha hafif daha su döküyorum. Yumuşasın. Of. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. Şimdi suyu biraz fazla kaçırdık ama şunu bilin ki tıraş köpüğü olduğu için ne kadar su dökerseniz o kadar güzel pofuduk oluyor.
Şimdi sarısımız
Bunu ben size söyleyeyim. Şimdi simlerimizi biraz dökelim.
nasıl olur?
Bayağı döktüm ama. Vay vay vay. Şimdi ben bunu birazdan karıştırınca elimde simler daha çok yapışacak. Onu söyleyeyim sizlere. Sarı simlerimizi döktük. Gold simlerimiz oldu içinde şimdi. Evet, şöyle simlerimiz bulaşsın diye çok uğraşıyorum. Evet. Şimdi ben bunu Birazdan elime aldığım zaman zaten tam pofuduk olacak. Ben tamamen karıştıracağım hamuru. Evet, şimdi biraz daha sim dökelim mi? Dökelim. Hı?
Evet.
Şöyle içine doğru.
Şunun tümünü dök.
Çok olmaz mı?
Olur, evet.
Bayağı sim var bunda sanki. Evet.
Bakın çok güzel görüntü.
Suyu döktüğün zaman daha da yumuşuyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Karıştırmanız daha kolay oluyor. Ben şimdi slime rahat simlerle karışsın diye hafif biraz daha su ekleyeceğim. Çünkü içinde tıraş köpüğü olduğu için korkmayın. Ama çok hafif ekledim. Biraz önce çok su döktüm. O yüzden biraz suyunu boşaltmak zorunda kaldık.
Bu arada daha fazla slime videosu istiyorsanız sadece like, abone yeterli. Bir de bize destek olup yorum yazmayın.
Kanalımıza abone olup videolarınızı gönderin.
Böyle arkadaşlar bakıyorum çoğu kişi bize yorum yazmıyor, abone olmuyor. Lütfen abone olun arkadaşlar. Biz hala destek olmaya devam edin.
Evet.
990 abonelere düşmüşüz çünkü.
Biraz da simleyelim mi Ertuğrul? Çok sim yapacağız ya.
Dökelim. Son bu olsun bence.
Bayağı sim koymuşlar içine de. Çok sim var bunda.
Yani bir tane bardak gibi şeye çok sim. Oluyor baba, katılaştı iyice. Var ya, ben şu an oynamaktan duramıyorum. Slime'ları çok seviyorum. Ne oldu, olmuş mu?
Olacak. Şimdi ben buna arkadaşlar hafif daha su döküp
Bu son galiba. Çünkü yeteri kadar.
sonra bu suya biraz da tutkal ekleyelim. Boraks.
Tutkala çoğu kişi boraks. O yüzden yanlış anlamayın. Tutkal boraks demek.
Aa, tutkal çıktı. Sıçradı.
Çok fazla oldu ya.
Daha iyi yumuşadı şimdi. Şu kenarları alalım.
İnşallah olur.
Olacak olacak.
Şu an çok güzel görüntü bu.
İstersen biraz daha sim bile ekleyebiliriz.
En sonunda ekleriz bence. Oldu gibi ya.
Hatta şöyle bol simli olsun dersen simli yapabilirim yani.
Biraz daha sim koyalım, o kadar. Çok olmasın. Çünkü slime'a etki verebilir.
Evet.
Oldu.
Şu an şöyle yapayım.
Yoğuralım biraz.
Biraz bu yoğuralım arkadaşlar. Biraz yoğuruyoruz slime'ımızı.
Şöyle biraz uzaktan yapıyoruz. Ne oldu çok mu yani?
Pofuduk oldu ya. Vay be.
Ben de bir elleyebilir miyim?
Evet.
Hadi ver ben de.
Şu an çok güzel slime oldu inanın ya. Yani su, tıraş köpüğü. Ben bu
Hiç yakışmıyor.
biraz kıvamına getireyim.
Bu marka daha güzel bence.
Hatta baktığınız çok parçalanıyor. Biraz daha tutkal ekleyebilirsiniz arkadaşlar buna. Ben size söyleyeyim.
Ben de bu oynasam mı?
Şimdi tamamen yapışsın. Bunun için uğraşıyorum.
Çok zorlanıyorsun.
Evet. Evet. Şimdi
Arkadaşlar şu an slime'ımızı yaptık.
evet.
Çok güzel.
Güzel oldu. Güzel slime'ımız. Şu an biraz daha karıştırmamız lazım. Ben ki karıştırıyorum slime'ımızı. Slime'ımız şu an çok güzel kıvama geliyor arkadaşlar. Bakın. Yapışma yok. Görüyor musunuz? Bak. Yapışma yok. İstediğiniz zaman tıraş köpükte çıt çıt daha çok yapsın. Yani şu an mükemmel oldu slime.
Ben de birazcık oynayabilir miyim?
Bakın. Hiçbir şekilde yapışma yok arkadaşlar.
Sesi de insan.
Evet. Ve çok güzel. Yani jöle gibi bir şey oldu yani.
Paraşüt yapalım mı?
Bak. Sıkıyorum. Bakın. Sıkıyorum bak. Mıncıklıyorum bakın. Hatta parmak aralarından çıkıyor. Bakın. Bakın. Yok. Çok güzel.
Paraşüt yapalım mı?
Yani yaptım mı Ertuğrul TV'de kaliteli yaparız. Gel babacım, hamurlar burada. Gel lahmacun yapıyoruz. Hey yavrum, köfte köfte bunlar ya. <laughs> Evet, parçaladığım slime'ları tekrar birleştiriyorum. Şöyle bıcık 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 bıcık. Evet, kar topu gibi oldu. Bakın.
Arkadaşlar bir gökkuşağı yapabilir miyim? Ay gökkuşağı diyorum.
Dur dur bakalım, kamerayı bir gökkuşağı ayarlayalım biz.
Paraşüt yapacağız.
Hadi bakalım paraşüt. Nasıl yapacağız ben bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Tamam, sen biliyorsan sen şimdi kamerayı durdur.
Tamam.
Ben bir ellerimi yıkayayım geleyim. Ondan sonra yapalım paraşüt.
Durdurayım. Tamam. Durdurdum.
Evet arkadaşlar, bu slime'ların hani iyi karışması için şöyle uzataraktan Bakın kendisi uzuyor. Sakız gibi. Hani sakızı düşün nasıl uzar. Böyle uzatarak bunların kıvama getirmek için böyle birbirini uzadığı yerden tutup yukarıya şöyle bağlayabilirsiniz. Ki bu ne olacak? Aralara hiç karışmayan, parmak girmeyen yerler böylece hiç olmazsa karışmış olacak. Bakın biz bunları şu an karıştırmış oluyoruz birbirleriyle ki slime daha iyi, daha kaliteli hale gelsin. Uzadıkça inceldiği yer bir yukarıdan tekrar karışıyor. Uzadıkça inceldiği yer bir yukarıdan tekrar karışıyor. Evet, şu an slime'ımızı bu şekilde kaliteli hale getirmeye çalıştık. Şimdi bakın baloncukları görüyor musunuz? Şimdi hatta çıtırdamaya başladı. Niye? Çünkü biz bunu hani el parmak girmeyen yerler şöyle daha iyi karışsın, birbirleriyle daha iyi olsun diye uzattığımız için bakın bu sefer slime hiç karışmayan yerlerde karışmış oluyor slime'ın. Şöyle uzatıyoruz ki incelsin. Hiç parmakla karıştırmadığımız yerler daha güzel karışsın diye. Siz de böyle yaparken eğer tavsiyemdir benim. Bunu hiçbir videoda görmemişsinizdir. Kimse yapmamıştır böyle bir şey. Hemen yapıyor, tamam slime oldu bitti diyorlar. Ama öyle bir şey yok. Bakın biz burada slime'ı uzatarak karıştırıyoruz ki bu slime daha kaliteli hale gelsin. Biz bunları böyle topladığımız zaman da şöyle yaptığımız zaman çıtır çıtır baloncukları çıksın. Görüyor musunuz? Bakın. Çıtır çıtır.
Biraz sessiz olalım, rahatça dinlesinler.
Evet. Çıtır çıtır olsun diye.
Arkadaşlar gökkuşağı yapmaya çok az kaldı.
Şimdi Ertuğrul sizlere gökkuşağı yapacak arkadaşlar.
Gökkuşağı değil, evet paraşüttü.
Ne? Paraşüt müydü? Ha, şimdi Ertuğrul size paraşüt yapacak. Hadi bakalım kapat. Evet. Ertuğrul şu an paraşüt yapmaya çalışıyor.
Paraşüt yapmaya çalışıyorum.
İlk defa mı yapıyorsun?
Evet.
Evet.
Bakın size arkadaşlar sağlam slime hareketlerinin bazıları göstereceğim. İlk önce arkadaşlar çok meşhur olan bir şey. Şu slime'ları şuraya doğru topluyorsunuz arkadaşlar. Yapmaya çalışıyorum şu an. Şuraya doğru tüm slime'larınızı toplayın. Şimdi bir daha bir katını yapın. Tarzına geliyor.
Köfte gibi oldu ha.
Sonra bir daha yapın. Evet. Şimdi şuraya koyalım. Çok değişik olacak.
Börek gibi yaptın.
Evet.
Paraşüt nasıl yapıyordu?
Paraşüt şöyle, şu tarz gibi. Paraşüt yapmayı bilenler yoruma yazsın. İlk önce şöyle biraz bunu uzatalım. Uzak olacak. Bunları biraz şöyle genişletelim.
Burası çoğul olacak. Ve aşağı doğru hazır paraşüt oluyor aslında.
Onu ben yapayım bence.
Evet, sen yap.
Sen tut bakayım kamerayı. Paraşütü ben yapayım bence.
Sen yapabilirsin.
Ben anladım nasıl olduğunu. Aslında biraz
Şu ortası böyle çok yuvarlak bir tane boş oluyor.
araştırıp bakmak lazım tabii de. İnternette İlla ki yapanlar var. Biz hiç yapmadık daha önce paraşüt. Yapanlar bilir
Ben de ara sıra slime videosu da atarım arkadaşlar.
nasıl yapıldığını. Biz daha önce yapmadığımız için bilmiyoruz tabii doğal olarak. Hatta böyle uzatıyoruz ama şöyle içinde gözüküyor mu? Şöyle mi yapıyorlar? Neyse onu biz yaparız. Biz paraşütsüz yapalım bugün ya.
Evet. Al baba yapalım.
Evet.
Şimdi biraz oynayayım.
Tamam. Biraz oynayacak Ertuğrul. Hadi bakalım. Evet. Eller tertemiz.
Şimdi arkadaşlar. Gayet güzel. Rengi de güzel oldu. Tıraş küpü aslında bunu beyazlatıyor. Yaptığımız renkler beyaz, yeşil ve arkadaşlar sarı yeşil karışımı gibi. Bir de yeşil renk var orijinal. Bunları karıştırdım. Bir de ortasına bir tane daha koydum. Tutkalımız da var. Tıraş köpüğü koyacağız. Daha doğrusu beyazlatıyor bunu. Beyazlatıp şöyle bir yeşil rengimiz oluştu. Gayet güzel. Bunun kıvamını bu şekillerden anlayabiliyorsunuz. Yani nasıl, güzel mi, kötü mü? Bu şekillerden kıvamını anlayabiliyorsunuz.
Evet. Ben beğendim. Ha, neye benzedi? <laughs> Evet.
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet.
Güzel bir slime yaptık. Kamerada Ertuğrul da sus dedi. Kime dedi? Annesine dedi. <laughs>
Çok güzel.
Evet. Baskın yapıldı bize. Hadi bakalım.
Bir dahaki
Vay, eline sardı. Bakın Ertuğrul'un elinde varmış bir şey slime. Şimdi çıkar bakalım elini, parmağını. Bakın.
birazcık var.
O önemli. Şurada kalmış. Parmaklarında hiçbir şey yok. En çoğu parmaklarında çünkü. Evet. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı arkadaşlara?
Evet. Var tabii ki arkadaşlar, bize destek olun, kanala abone olun, like atın ve yorum yazın. Kalp atıyorum arkadaşlar. İleri zamanlarda herkese de Brawl Stars oynayabilirim arkadaşlar. İlerlerde öyle videolarımız gelecektir. Öyle videolar gelirse de takip edin slime videolarımızda. Evet, slime'lı bir elle size görüşürüz. İyi günler diliyorum. İyi haftalar.
Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.